Ali Efendimizle Muaviye arasındaki hakem meselesine ne dersiniz? Her ikisinin de tahkime gitmesine, aralarında birer hakem tayin edip İslam'ın kaderini onlara bırakmasına.
Caizdir. Aralarında bir ihtilaf olmuştur. Bunun sulh yoluyla çözülmesi için bu zaruridir.
İlminizin ne kadar yetersiz olduğu işte açığa çıktı. Hakem tayin etmeleri yanlıştır.
Peki, anlaşılan bu mesele hususunda aramızda farklı fikirler var. Bu meseleyi neticeye kavuşturmak için beni öldürecek misiniz yoksa münazara mı edeceğiz?
Tabii ki münazara edeceğiz.
Peki münazara ederken ihtilafa düşersek kimin hakem olmasını istersiniz?
Kimi arzu ederseniz buyurun seçin.
Peki, sizin adamınızı hakem tayin ediyorum. Geliniz. Münazara ederken ihtilafa düşersek hakem olacaksınız. Felah Efendi, bu şahsın hakem olmasına razı mısınız?
Razıyım.
O vakit münazarayı ben kazandım. Hazreti Ali Efendimizle Muaviye arasındaki tartışmada hakemi kabul etmiyorsunuz. Lakin şimdiki tartışmada kendi adamınızı hakem olarak kabul ettiniz. Bu ilmi hususta kaybettiğinize göre iddialarınızdan vazgeçebilirsiniz.